Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sesimin üç yıllık değişimine bakacağız. üç yıllık iki bin on yediden iki bin yirmiye kadar. Benim toplamda biliyorsunuz yüz otuz beş tane videom var. Sadece bunlardan yirmi bir tanesini seçtim. Bu yirmi bir tanesi de işte benim kendi gözle-, gözlemlediğim en böyle sesimin değişmeye yakın olduğu videolara koydum özellikle en sonuna. Hatta aralarında benim ilk webcam'li, ilk facecam'li çıktığım video dahi var. Ha, onu da şimdi göreceksiniz zaten. Ee, böyle kısa bir bilgilendirmek istedim ki videoyu böyle daha iyi anlayın diye. Ee, hadi o zaman montaja geçelim. Ee, ben de izleyeyim, siz de görün.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün artık facecam'li videolar çekeceğimi söyleyeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün arkadaşlar
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Ben video geçelim demeden önce bugün o beklenen korkmama challenge'ı çekiyoruz. Ne haber brolar, ben Oğuzhan. Ne haber brolar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir ay video gelmeyecek. Ve bugün sizlerle birlikte YouTube'da abone olmak artık ücretli mi oluyor? Çoğu kişi şöyle diyor. Okullar açılıyor, ne yapacağım? Ne haber brolar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle birlikte
Ne haber brolar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle birlikte bir ay sonra yeni bir video çekiyoruz. iki ay boyunca video atmıyordum. Nedenini ben de bilmiyorum.
Ne haber brolar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar bugün Talha'yla kuzenimle birlikte birbirimizi ne kadar tanıyoruz yapacağız.
Ne haber brolar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle birlikte Ne haber brolar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle birlikte başlıktan gördüğünüz üzere önemli bir açıklama yapacağım.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle beraber markası Türkiye'ye daha yeni gelen Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle beraber Joe G birin kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Ee, benim laptopum çok ısınıyordu. Ee, yüksek ihtimal sizin de... Evet arkadaşlar, izlediniz. Şu anki sesim de böyle. Ee, şu anki sesimi mi daha çok seviyorum, o anki sesimi mi? Şu anki sesimi daha çok seviyorum çünkü yani hiç böyle mesela ben hiç böyle sesimin kalınlaşmasını istemedim. Tamamen kendiliğinden olmuştu. Yani bunu da söyleyeyim. üç yıl önce sesim ne kadar inceymiş, şu anda ne kadar kalın. Yani, e, bu şans tamamen. E, neyse arkadaşlar, o zaman bu videoluk bu kadardı. Daha çok bu tarz video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız önemli. Ben, benim ne tarz videolar çekmemi istediğinizi yazın ki, e, ben de o videoları çekeyim. E, o zaman bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.